Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, evet, ara tatil için Maxwell'e gideceğiz ve bugün ondan sizlerle birlikte bavulumu hazırlayacağız. Burada gördüğünüz gibi bütün kıyafetlerimi çıkardım ve tatil için gerçekten bir sürü kıyafet götüreceğim. Biz beş gün gideceğiz çünkü son gün dokuzda uçağımız var. dokuz buçuk mu bilmiyorum onu tam. Uçağımız var akşam. Ondan bence beş gün diye sayabiliriz. Ondan ben bir sürü kıyafet çıkardım gördüğünüz gibi. Bunların hepsini sizlerle birlikte bavulumuza yerleştireceğiz. O zaman hemen başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kocaman bir bavulumuz var. Bu kıyafetlerin hepsini sizlere kombinimi göstere göstere yerleştireceğiz. Şimdi ilk sabahkileri yerleştirelim istiyorum. Burada buradan uzanmak çok zor. Ay boşluk bunu. Evet, böyle Mickey Mouse'lu bir sivetimiz var gördüğünüz gibi. Ben bunu siyah bir tight'la giymeyi planlıyorum. Siyah tight'ımı göstereyim hemen sizlere. Ay çok şey kıyafetim olduğu için evet. Siyah böyle bir düz tight'ımız var. Bunu da giyeceğiz bunu. Aslında siyah tight'la sabah bir sürü şey giyeceğim. Ee, sonra böyle bir bisiklet şortumuz var gördüğünüz. Bisiklet taytı deniliyor galiba bunlar. Bilmiyorum, neyse. Böyle bir bisiklet taytımız var. Bununla da e, üstüne... Aa durun, bir şeyimiz eksik. Anne! Bir şeyim eksik. Ee, evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bisiklet taytımızı koyduk. Onun üstüne ben beyaz bir tişört almıştım. Onu bulamayınca gidip hemen anneme sordum. O yıkanıyormuş. Yıkanan bazı tişörtlerim falan var. Ondan onları sonra koyacağım. Şimdi bu bisiklet taytın üstüne o beyaz tişört ve beyaz tişörtün üstüne siyah bir hırka. Çünkü on beş tatil olduğu için soğuk olabilir. Yine ne olur ne olmaz hırka koyuyorum tabii ki. Ee, biz aslında gittiğimizde full güneşi yirmi bir yirmi iki derece, yani şansımız bu kadar. Evet, burada gördüğünüz gibi siyahımızı koyduk, siyah hırkamızı. Burada sabah giymek için, bu arada sabah bir sürü şey koymuşum yani. Yapacak bir şey yok. Artık bir tanesini seçip koyarız. <laughs> Ee, burada böyle bir tane takımım var benim. Eşofman ve süvetim var. Bir de bunların e, içine giymek için bir üstü var. Heh, şu. Üstleri de bu. Bunu da götüreceğim. Bunların ikisini e, takım olarak giyeceğim. Yani üçünü diyelim. Ee, başka ne var sabah? Aslında sabah şu gördüğünüz rahat pantolonlarımı da giyebilirim. Ondan artık e, orada tatilde karar veririm sabah ne giyeceğime. Burada da düz siyah tişörtlerim, düz beyaz tişörtlerim var. Dediğim gibi bazıları da yıkanıyor. Ya da şöyle mi yapsak? Tam bu sabah Ee, şöyle iki tane de etek götüreceğim. Aslında giyer miyim bilmiyorum. İki tane götürme nedeni ne bilmiyorum. Bakın bu çok güzel. Bunu giydim. Belki deri tayt, ay deri etek yerine bunu giyebilirim. Ama deri etek de giyebilirim. Belki hiçbirini giymeyebilirim. Yani bilmiyorum. Hava soğuk olmazsa giyerim şu kilotlu çorabımla. Onu da size göstereyim. Bunu e, şey yapabiliriz. Mesela akşam için bunu Mickey Mouse'lu sivetimle giyebilirim. Sportif olurum ya da öyle şeyler yapabiliriz. Mesela bakın. Bunda dediğim gibi Mickey Mouse'lu olur. Şöyle koyalım. Sonra bunun üstüne de ablamların bana yılbaşında aldığı bu pullu tişörtüm olabilir. Ya aslında olur mu bilmiyorum ama ben bunu giydim videodan önce. Çok beğendim kombini. Ondan giyerim diye düşünüyorum bu kombinimi. Çünkü bayağı süslü oldum. Güzel oldum. Ay durun şunu şöyle koyalım. Evet, katlayamıyorum. Bu işlerde biraz kötüyümdür arkadaşlar. Biraz şu tarafa da koyalım. Evet, sonra bu deri taytımı koyuyorum. Ay, deri etek ne deri taytı ya, of. Bu arada bugün yine alışverişe gideceğiz. Orada da yine bakacağım. Bu body'mi koyuyorum. Bunu neyle giyerim bilmiyorum ama bakın. Bunu deri etekle de giyebilirim. Yoksa e, pantolonla giyebilirim. Siyah pantolonumla. Ondan bunu da koyuyorum. Bunu da bir şeyle kombinleriz yani. Süper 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 güzelin güzeli şeyimi koyuyorum. Eşofmanımı. Pijamamı, ne eşofmanı aslında eşofman da pijamam şöyle. Kalpli, çok güzel. Yakıyor ortalığı. En güzel kıyafetlerim diyebilirim. Hepsini bence bu şu tarafa doğru getire, getirelim. Bir daha buraya gelmek istemiyorum çünkü. Şimdi şöyle bir gri pantolonumuz var. Gri ne? Kareli pantolonumuz var. Evet, her şeyi yanlış söylüyordum. Ee, kareli pantolonumu beyaz tişörtle giyerim. Üstüne de şu hırkamı, hırkamı nereye koyduk? Koydum mu arkadaşlar ben onu? Heh, şurada. Hemen göstereyim. Böyle bir hırkam var benim. Bunu zaten görmüşsünüzdür böyle videolarımda falan. Bununla kombinleyeceğim. İçime bir beyaz ya da siyah tişört giyerek. Ee, bunu sabah giyeceğim. Şöyle göstereyim. Bunun kolları deri bu arada. Ama buraları kumaş normal. Ben bu tişörtünü de seviyorum. Mesela bu taytlarla çok güzel gidiyor. Ben bunu da beğeniyorum. Ondan bunu da koyuyorum.
Sabah bir sürü şeyimiz oldu. Ay, um, aynı zamanda bunları akşam da giyebilirim. Yani karışık. Burada siyah böyle bir tişörtümüz var. Sivetimiz var. Bunu da ablamlar bana yılbaşında almıştı. Bunu da çok seviyorum. Bu şeyle çok güzel gidiyor siyah pantolonumla. Ya da başka tight da giyebilirim. Güzel. Bunu seviyorum. Bunu da koyuyoruz. Burada yeşil bir bol pantolonumuz var. Aslında bunu koyayım mı koymayayım mı diye çok şey yaptım ama koymaya karar verdim. Ya giyerim ya giymem. Bir sürü kıyafetim olduğu için onun yerine başka kıyafetler de giyebilirim. Ama bu, bunu yine de götüreceğim. Mesela bunu yine ablamın bir tane kolyesi var. Onunla giyerim. Üstüme siyah bir tişört. Ee, sonra hırka. Güzel olur bu da ya. Bunu da koyalım. Evet, son iki şeyimiz kaldı, pantolonumuz. Burada deri bir pantolonum var. Bu pantolonu gerçekten çok seviyorum ve çok rahat bir pantolon. on beş tatil için de gayet uygun <laughs> diyebilirim. Bakın bu şeyler çok güzel oluyor. O gösterdiğim hırka vardı ya, şu kareli pantolonun üstüne giyerim dediğim. Onu da çok güzel oluyor içime beyaz bir tişört giyersem. Sonra siyah pantolonum, zaten dediğim gibi bütün sivetlerimle onu kombinleyebilirim. Evet, bavulumuz hazır diyecektim değil. Çünkü şöyle göstereyim, külotlu çorabım da var. Bunu eteğimle giyeceğim. Ondan şunu şöyle koyuyoruz. Koydum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir makyaj çantamız var. Bunu sizlerle birlikte yapacağız. Şunu kenara alalım. Arkadaşlar yere düştü. Evet, burada. Bunu nasıl açacağım? Evet, beceremiyorum. Neyse, şimdi e, burada benim bir tane makyaj çantam var küçük. İçine neyimi koydum hemen göstereyim. Mario Badescu'm. Niye koydum bilmiyorum. El kremim. üç tane Sephora'dan aldım lip balm'ım. Evet, bunların hepsine koydum. Çünkü e, sürerim bence diye düşünüyorum. Burada da vazgeçemediğim, çok sevdiğim bir tane saç spreyim var. Çok güzel kokuyor. Ama bunun kapağı olmadığı için poşete koydum ki dökülmesin. Ondan bunu böyle koyacağız. Şimdi birkaç tacım var. Onları getirmeyi unuttum. Hemen getirip geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir sürü toka falan getirdim. Aslında biz siyah toka almıştık alışverişte. Ee, ondan onları da koyacağız sonradan. Onların nerede olduğunu bilmiyorum şu anlık. Şöyle biliyorsunuz ki benim iki tane tacım var. Resmen her videomda bu iki tacının birisini takıyorumdur yani. Bunları çok seviyorum. Şöyle bir tane böyle bir renk var. Bir de siyah var. Bunları koyuyorum. Böyle bunları nasıl koymuşum neden?
Bakın bunu böyle koyalım. Sonra bunu da böyle <laughs> yanına koyalım. Aa, bu dökülmüş mü? Ha, dökülmüş, tamam. Ee, sonra bu taçlarım var. Bunları buraya koyalım. Bu iki tokam var. Bunları da buraya. Ee, bu küçükleri nereye koysam diye düşünüyorum. Şu bakım eşyalarımın içine mi koyayım? Yok yok. Şurada fileli bir yer var arkadaşlar. Küçük. Şöyle tokalarım var benim de. Kerküllerim böyle şey kenara almak için. Bunları da şöyle koyuyoruz. Ve hazır. Oh! Şöyle geleyim arkadaşlar. Videoyu sizler için kapatıyorum çünkü. Evet, videomuz bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi bavulumu hazırladık. Ve bir sürü kıyafet götürüyorum. Orada da üşenmezsem sizlere vlog çekeceğim. İnşallah üşenmem. Her gün çekemeyebilirim de yine yolculuk vlogu falan çekeceğim, emin olun. Alışveriş vlogu çekiyorum. Bugün yine gideceğimiz için yine onu da çekeceğim. Önceden de gittik. İki videoyu birleştireceğim. Mesela birinci gün, ikinci gün gibi. Ee, onu da yollayacağım. Ee, orada hiçbir şey alamadım maalesef. Çünkü hiçbir şey bulamadım. Ama e, şimdi biz babamla bir yere baktık ve orada çok güzel bir pantolon buldum. Deri değil de. Böyle parlıyor, deri gibi. Çok güzel pantolondu. Bugün gide, gidersek, yani bulabilirsem onu alacağım ve bavuluma koyacağım. Artık tatile giyerken görürsünüz bulabilirsem. Videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, tatilde size çok güzel videolar gelecek. O zaman tatile görüşürüz.
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.